Bu videoyu çektiğimiz esnada Urfaspor T F F birinci Lig mücadelesinde sondan dördüncü sırada yer alıyordu. Peki sizce Urfa sadece futbol mücadelesinde mi sondan dördüncü? Hayır. Her yüz kişiye düşen internet abone sayısına göre Urfa Türkiye'de sondan dördüncü sırada yer alıyor. Sosyal hayattan memnuniyet oranında da Urfa sondan dördüncü. Kişi başına düşen tasarruf mevduatına göre de yine Türkiye'de sondan dördüncü sırada, yani yetmiş sekizinci. İstihdam oranına göre yetmiş altıncı, günlük kazanca göre de yine yetmişinci sırada. Sivil toplum faaliyetlerine ilgi oranında Urfa Türkiye'nin yetmiş altıncı sırasında yer alıyor. Liselere giriş sınavı puan ortalamalarına göre de yine yetmiş altıncı sırada. Kilometre kareye düşen orman alanında sekseninci sırada yer alan Urfa, fakülte ve yüksekokul mezunlarının oranına göre ise Türkiye'de seksen birinci sırada yer alıyor. Yani sonuncu. Peki Urfa'nın ligin üst sıralarında yer aldığı veri yok mu? O da var. Bebek ölüm hızında Urfa ikinci sırada. Doğan her bin bebekten on sekizi ölüyor. İşsizlik oranında altıncı sırada, derin yoksullukta yedinci sırada. Yani Urfa'daki hanelerin yüzde altmış sekiz virgül yedisi temel ihtiyaçlarını karşılayamadıklarını beyan ediyorlar. Peki Urfa neden bu durumda? Sizi bu konuda düşünmeye davet ediyoruz. Yaşadığınız şehrin Türkiye Ligi'ndeki sıralamasını merak ediyorsanız eşitsizlik bülteni nokta com'da yer alan etkileşimli haritayı inceleyebilirsiniz.